Fırıncılık ve unlu mamuller sektörü. Kapasite raporu çıkarılan toplam 29 adet tesiste 1270 kişiye istihdam sağlanmaktadır. Tesislerimizin ilçelere göre dağılımına baktığımız zaman 12 tesis Lefkoşa'da, 8 tesis Mağusa'da, 6 tesis Girne'de, 1 tesis İskele'de ve 2 tesis de Güzelyurt'ta bulunmaktadır.
İsmim Ömer Çıralı. 1946'dan beri babama ait olan Çıralı Fırını'nın temsilcisiyim.
Tesislerin kapalı alan büyüklüğü toplamda 20.960 metrekare iken açık alan büyüklüğü ise toplam 44.970 metrekaredir.
Kıbrıs Türk Sanayi Odası'nın özellikle pandemi döneminde üretici firmalara yapmış olduğu faydalar ortadadır. Hükümetle aramızdaki ilişkiyi neticelendirmiş ve birçok menfaatler sağlanmıştır Kıbrıs Türk Sanayi Odası vasıtasıyla.
Fırıncılık ve unlu mamuller sektöründe toplam 597 adet makine bulunurken, tesislerin 25'i sanayi bölgesi dışında, 4'ü ise sanayi bölgelerinde yer almaktadır.
1987 yılında Ege Üniversitesi'nden bir profesör Kıbrıs'a davet edildi ve bize kara fırınların ne kadar sağlıksız olduklarını izah ettiler. Ancak ne yazık ki o gün bugün oldu, bir karar, yasa geçirilmediği için birçok köylerde sağlıksız fırınlar baş göstermiştir. Zira biliyorsunuz bizim temel tüketim maddesidir. Olmazsa olmazımızdır ekmek. Dolayısıyla burada gerçekten ekmekçi ile fırıncı ile market fırınlarının ayrılması gerekir. Bu konuda hükümet isterse, oturursa bizim de bununla ilgili fikirlerimiz vardır. Bunlara bir çözüm üretilmesi lazımdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu kadar fırın olmasına rağmen bir de maalesef donmuş ekmek ithal ediliyor. Bu oldukça bizi zora koyuyor. Özellikle oteller veya restoranlar bu donmuş ekmekleri tüketiyorlar. Bu da bize haksız rekabettir.
Fırıncılık ve unlu mamuller sektöründeki ürünlerin çeşitlerine göre üretim kapasiteleri şu şekildedir.
Sektörün ham madde ihtiyacı ise şu şekilde.
Unlu mamuller üreticisi olarak sektörde birçok sorunumuz vardır. Bu temel sorunların başında tabii hükümetlerin söyledikleri sözleri yerine getirmemeklerinden dolayıdır. Önümüz açılırsa bizim gerek altyapı olarak gerekse ekipman olarak piyasayla rahatlıkla her türlü ürünü verebilecek düzeydeyiz. Ve hatta ve hatta kapıların açılması halinde Güney Kıbrıs'la da rekabet edebilecek düzeyde yatırımlarımız vardır.
Gelin hep birlikte hem ülkemize hem yerli üretimimize sahip çıkalım. Kendi ayakları üzerinde durabilen güçlü bir ekonomi için hep birlikte üretelim ve ülkemizde üretilenlere sahip çıkalım.